Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir seriye başlıyoruz bu seride yaşanmış gerçek hikayeler ve itirafları seslendireceği. Hue lafı çok fazla uzatmadan bize ulaşan Ayfer ismindeki bir konum efendi itirafı ile başlayalım, iyi dinlemeler. O Mert, benim adım Ayfer, size başımdan geçenleri anlatmak istiyorum. Benim ailem orta halli bir çiftçi ailesi. Durumumuz çok iyi değil ama kimseye de muhtaç değiliz. Vesaire bitirdim seni. Yaz tatilinde Adana'ya ablamın yanına gittim. Ablam benden 10 yaş büyük, bir tane de 4 yaşında yeğenim var. Bir gün yeni parkta oynatırken parkın yanındaki banklarda oturan bir grup erkeğin içlerinden bir tanesinin sürekli bana baktığını fark ettim fakat ben pek bakarak karşılık vermek istemedim ama sürekli bana bakıyordu. Orada gözlerim onu çevirdiğimde bakışlarını yakalıyordu. Yeni bir süre daha oyna attıktan sonra 20 uykusu geldi. Ben de eve dönmek için iyi bir kucağıma alarak yürümeye başladım. O İslam'da bana sürekli bakan her yerinden kalkarak hızlı yanıma yaklaştı. Çok kibardı, harika ve kibar bir ses tonuyla merhaba kardeşiniz mi dedi yeni İşaret ederek. Ben de hayır, ablamın kızı, uykusu geldi. Eve götürüyorum dedi. Allah sizi tekrar görme şansım var mı onu merak ettim dedi. Ben de bilmiyorum neden bunu soruyorsunuz. Gidip yürümeye başladım. O da yarın aynı saatte burada olacağım diye seslendi arkamda için. Bir garip olmuştu çünkü daha önce bir erkek arkadaşım olmamıştı ve bir erkeğin bana bu şekilde yaklaşması. Ne yalan söyleyeyim çok hoşuma gitti. Eve gittiğinde ablama hiçbir şeyden bahsetmedim fakat o gece heyecandan uyuyamamış ve ertesi gün aynı saatte yeğenimi olup tekrar aynı parka götürdü. On tek başına bankta oturuyordu. Beni görür görmez yanıma gelerek merhaba gelmeyeceksin diye çok korktum dedi. Ben de yeğenim gezmeye çıkardım dedim. Adımı nasıl olduğunu, benimle sadece tanışmak istediğini, çok güzel bir kız olduğundan falan bahsetti. Ardından biz Hasan'la sohbetiyle ettik mi sevgili olduk. 3 ay boyunca her gün parkta buluşuyordu. Aşık olmuştum Hasan 13. Sonunda artık memleketine dönme zamanı geldi çünkü ablamın yanında çok uzun süre kalmıştı bu memlekete. Döndüğünde de Hasan'la sürekli telefonla konuşuyorduk. Aslında Hasan bir gün benimle evlenir misin dedi alsın. Çok sevdiğim için kabul ettim fakat Hasan'ın bir iş yoktu, aynısının durumu da hiç iyi değildi, ayrıca hastanın Askere gitmesine sadece 3 ay kalmıştı. Bu konuyu babamı açtım fakat Hasan'ın askerliğini ve ailesinin maddi durumunun kötü olmasını bunları sebep göstererek benim vermek istemedi, istemeyen gelmesin de çok hoşuna olmaz. Kızım bu işte Hasan'a bu konuyu anlattım da o zaman. Kaçırayım seni, ben sensiz yaşayamam dedi ya ben de. Cahillik midir, Hasan'ı çok sevdiğimden midir hemen
Kabul etti. Bu 2 gün sonra otobüs bileti alarak babama
bir mektup bırakıp Adana'ya gittim. Hasan beni karşıladı. Ve evine götürdüm, ailesiyle tanıştırdı. Hasan'dan biraz küçük bir erkek kardeşi vardı. Evreni görünce büyük bir hayal kırıklığına uğradım. Hasan bahsetmişti ama hiç bu kadar beklemiyordum. Gerçekten çok fakirlerdi. Tek gözü dolu bahçeli eski bir yaşıyorlardı ama asıl çok sevdiğim için ben bunları görmezden geldim. Hasan'ın askere gitmesine 3 ay kaldığı için resmi nikah yapmadık. İmam nikahı yaptık, bahçedeki kişileri düzenleyip temizledik. Bir yatak atarak orası Hasan'la bizim yatak odamız olmuştu. O Hasan'ın annesi ve babası kardeşi aynı odada yatıyorduk. 13 ay ben açıp kapayıncaya kadar geçti ve Hasan askere gitti. Bu arada babam kaçtım için benimle konuşmuyor, benim artık öyle kızım yok diyormuş. Çok üzülüyordum ama bir şekilde aramız düzelir diye out ediyordu. Aslında biraz da pişman olmuştu ama Hasan'ı çok seviyordum. Bir hafta sonra kayınpederim kızım seninkiler de yalnız kalamaz, genç kadınsın, onu su olmaz, sen eve gel, oraya abin geçecek dedi ya ben de bir şey diyemedim. Odaya bir yer yatağı serip üçümüz yer yatağında yatıyorduk. Ben duvar boyunda, kaynanam ortamınızda, kayınpederim de kapı tarafında yatıyordu. Evin bütün işlerini neredeyse ben yapıyordum. Kayınpederim çalışmaz, eşimin kardeşi ve kaynanan çalışıyoruz. Sadece kayınpederim bütün gün evde miskin miskin oturuyordu. Hasan bugün aradı, sesinden kötü geliyor dedi. Ben de çok yorulduğumu, bütün ev işlerini benim yaptığımı, o yüzden biraz yorgunum dedim. Bir önce askerliğini bitir geldi, ayrı bir eve çıkalım dedim. Hasan konuyu kestirip attı, bakarız dedi de kayınpederim sert bir adam da kaynanam ise neredeyse ağzı var dili yordu sanırım zamanında kaynama çok şiddet uygulamış. Kadını sindirmiş gibi duruyordu. Akşam kayınpederim tam yaptığımız sırada kaynama sen kapı tarafına geç. Ben bunu üşüyorum diyerek kaynanamla aramıza yattı. Kaynama sarılarak uyumaya başladım, nutkum tutuldu bütün. Gece uyuyamadım, zaten diken üzerinde uyuyordum gece boyu sürekli kalçasını kalçamda hissettim sabah olduğunda. Kaynama bunun böyle olmayacağını, hiç uygun olmadığını anlattım ama bana kızım senin baban o olacak dedi de.
Aynana bu cevabı karşısında ne yapacağımı bilemedim. Tekrar akşam olduğunda kayınpederim tekrar aramıza yatıp kaynama sarılıp arkasını döndü bana dün gece. Hiç uyumadım için bir süre sonra uyuyakalmış bir uyandığımda kayınpederimin bana sarılmış olduğunu fark ettim koluna. Üzerinden attım fakat bu sefer de kalçalarını okşamaya başladı, ne yapacağımı bilemedim sonra yüksek sesle. Ne yapıyorsun sen, ayıp değil mi bu yaptın diye yüksek sesle bağırdı. Kaynana uyandı, ne oldu dedi, iyi tamam. Kalsın arama geliyor dedi, saçmalama kızım dedi, yanlışlıkla elim çarpmış bu halde de kaynanam da ona inandı uyu. Hadi sen yanlış anlamışsın dedi ama ben yine sabaha kadar uyuyamadım. Bu sabah olunca Hasan aradı bana ne oldu diye ters bir şekilde telefonu açtı gece olup biteni anlattım, askerliği bir önce bitirdi küçük de olsa eski de olsa ayrı eve çıkalım dedim, sen yanlış anlamışsındır saçmalama baba mobil olmaz öyle şey dedi. Ben de tamam yanlış bir anlasam bütün hayatımız boyunca bu evde mi yaşayacağız, çok bir şey istemiyorum bir. O da o bile olsa bizim ikimizin olsun dedi bana ne dese beğenirsiniz, ben annemle babamı yalnız bırakmam. Gelsem de o evde yaşayacağız, sen de buna alıştırdım. Hasan neden böyle yapıyorsun, bakar şeyi anlattım sana. Neden bana inanmıyorsun dedim, abartma kapatmam lazım. Dedi bu akşam yine kayınpederim aramıza yaptı bu sefer. Uyuyor numarası yaptım bir süre sonra kayınpederim yine kalçalarını ellemeye başladı, sesimi çıkartmadım. Sonra elini eşofmanımın içine sokacağız sırada imiç İndirip tırnaklarım canı acıyıp çek değildi ama bir süre sonra tekrar ellemeye başladı, ben de onu dönerek kulağına yaklaştım ve usulca elin çekmezsen gecesini keserim dedim, tekrar kısmı döndüm yaşında ama yine sabaha kadar uyumadım. Hasan arayayım olanı biteni anlattım. Ama bana yine inanmadın mı, evden çıkmak için bahane üretiyorsun, ben sana ineklere söyledim ben gelsem de ailenle yaşayacağız dedi. Ben de Hasan bu son sözü ise ben ailemin yanına dönüyorum dedi, güldü bana ne yaparsan yap işine gelmezse sen bilirsin dedi, yıkılmıştı MŞU. Bir şeyim almadan evden çıkıp yürümeye başladı bu yoldaki İlk kuyumcuya girerek babamın daha önce bana almış olduğu kolyemi bozdurup doğru otogara gittim memlekete. Biletimi alıp eve geldim, kapıyı annem açtı ağlayarak. Boynun nasıl oldu, ikimiz de ağladık bir süre sonra. Babam geldi, ne işin var senin burada diye bana bağırdı. Ben de bütün yaşadıklarımı anlattım, babam tabi dayanamadı. Beni affetti, askerliği bitene kadar Hasan'ı aramadım. O da beni aramadın, askerliği bitince aradı, hiçbir şey Yokmuş gibi ben geldim, hadi atla gel dedi. Neden beni aylardır aramadım dedim, sen de beni aramadın dedi. Ben senin karınım, yaşadıklarımı sana anlattım, beni dinlemedin beni ama değişen bir şey yok, ben ailemle yaşayacağım, işine gelirse gel, gelmezse sen bilirsin dedi. Bu dünyam bir kere daha yıkıldı. Ben bu adamı sevmiştim, Allah'a şükür yavaş yavaş atmaya başladım yaşadıklarımı. Bir sene geçti üzerinde ama geceleri bazen hala korkuyla uyanıyorum ama beni dinleyen hiç kimse lütfen ailesine karşı çıkması. Benim yaşadıklarım umarım herkese ders olur bu. Evet arkadaşlar, bugünkü etrafınızda burada bitki, hoşçakalın.